Herkese merhaba. Öncelikle özellikle İzmir ve tüm Ege bölgesi olmak üzere herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Ayrıca bir şeyi düzeltmek istiyorum. Bir önceki videoda eskiz defteri demek ve yazmak yerine eksiz defteri demişim ve yazmışım. Affınıza sığınarak bunu düzeltmek istiyorum. Özür diliyorum. Dediğim gibi ben de yeni öğreniyorum birçok şeyi. Onu da bilmiyordum, öğrenmişim. Yani ben eksiz diye biliyordum, eskizmiş. Bunu da eklettikten sonra bu hafta ikinci haftamızı tamamladık ve bir sürü ödev yaptık. Bu ödevleri sizlere göstermek istiyorum ve ders içerikleri hakkında kendimin de öğrendiği kadar size de anlatmak istiyorum. İlk başta geometri ve fizik hakkında konuşmak istiyorum. Fizik lisedeki fiziğin aynısı diyebilirim. Yani bildiğimiz problem çözüyoruz. Geometriyi yani tam anlayamadım. Böyle fizikteki optik konusu gibi. Ama tabii daha ikinci haftadayız. Nasıl olacağını bilemem yani. Ama şu an böyle 2 haftalık konuda o dediğim fizikteki optik konuları gibi. Yani yansıma falan filan. İkinci olarak ürün tasarımına giriş var. Ürün tasarımına giriş daha çok ürün tasarımının tarihi gibi. Böyle tasarım ilk başta nasıl ortaya çıkmış, işte zanaatin içinden nasıl ayrılmış falan diye böyle anlatıyorlar. Sanatçı ve tasarımcı arasındaki farklar. Bunları anlatıyor daha çok. Bol bol not tutulacak bir ders. Üçüncü olarak teknik resim var. Teknik resim, ben anlayamadım daha teknik resmi. Yani şöyle bir şeyler yapıyoruz ama anlayamıyorum. Yani herhalde sorun bende. Neyse. Yani ama güzel bir ders. Yani kötü diyemem. Güzel yani. Böyle şey çizgi çiziyoruz. Böyle kesikli çizgiler. İşte normal çizgiler. 0,5 ile çiziyoruz. 0,3 ile çiziyoruz. Hocamız dedi ki eğer teknik çizim dersini iyice kavrayamazsak AutoCAD kullanamazmışız. Yani kullanırmışız ama yaptığımız çizimler hatalı olurmuş. Bu şekilde söyledi. Teknik çizimden ödevler verildi. Onları göstermek istiyorum. Şimdi ilk ödev bu. Dediğim gibi böyle kesikli çizgi. İşte bir düz bir kısa çizgi. Bir düz iki kısa çizgi falan. Böyle ödevler yaptık. Sonra tasarımcı Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun olarak yazmak zorundaymış ve Türk Standartları Enstitüsü'nün yazım şeyi varmış. Oranları. Biz ona göre böyle bir ödev verdi. Ona göre yazı yazdık. Yazı dediğim alfabe, işte sayılar, noktalama işaretleri falan.
Onların tabii oranlarını veriyorlar size. Sonra şöyle değişik şeyler yapıyoruz. Mesela bir doğruyu cetvel kullanmadan, yani uzunluğunu bilmediğin bir doğruyu cetvel kullanmadan sadece pergel yardımıyla iki eşit parçaya bölüyorsun. İşte bir açının ölçüsünü bilmiyorsun. Pergel yardımıyla ikiye bölüyorsun ya da işte üçe bölüyorsun. Sonra sadece pergel yardımıyla iki paralel çiziyorsun. Bakayım başka neler var. Dur onları da göstereceğim. Böyle. Burada bu arada söyleyeyim. Bura antet kısmı. Buranın doldurulması gerekiyormuş. İşte tabii bunun şu an yani buradan anlatamam ama yani anlatabilirim aslında. Buraya okul numaramızı yazıyoruz. Buraya ad soyad yazıyoruz. Altına okul numaranı yazıyorsun. Altına adını soyadını yazıyorsun. Buraya okulunu ve işte fakültene bölümünü yazıyorsun. Buraya kontrol edecek kişinin adı, kontrol eden yazıyorsun. Altına da hocanın ismini yazıyorsun. Yani kontrol edecek hocanın ismini yazıyorsun. Buraya ödev resim no yazıyorsun işte. Kaçıncı ödevinse falan. Aynen. Ondan sonra buraya da 1/1 dedi de hoca. 1/1 dedi kaldı yani. Nedenini anlatmadı. Konuşamadım. Ondan sonra işte bir şeyle açıyı 3 parçaya bölme. İşte sadece pergel kullanarak ağırlık merkezi bulma. Değişik şeyler. Mesela tepe noktasını bilmediğin bir açıyı ikiye bölüyorsun. Bak böyle. Teknik çizimde böyle şeyler görüyoruz. Bakalım ne olacak. Aslında daha... Neyse buraya girmeyeyim bu konuya. Nereye koyacağımı bilemedim. Sonra temel tasarım. En önemli olan. Temel tasarımda ben çok zorlanıyorum. Yani şöyle. Çünkü benim dediğim gibi çizimim iyi değil. Daha önce dedim mi bilmiyorum da neyse. Benim çizimim iyi değil ve kendimi çok geliştirmem gerekiyor. Ama olsun, bence ben gayet geliştiriyorum yani. Şimdi ilk başta 100 kare ödevimizle başlayayım. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bu arada bunu da söylemek istiyorum. Yapıştırıcı arkadaşlar önemliymiş. <laughs> Bunlar hep düştü. 100 kare ödevi. 100 kare ödevini bu şekilde yaptım ben. Sonlara belki bunların fotoğraflarını eklerim. Ama emin değilim. Dediğim gibi şey önemliymiş, yapıştırıcı. Bayağı düştü yani. Gerçi şu an okula götürmediğim için çok önemli değil düşmesi ama böyle bir şey yapmıştım 100 kare ödevinde. 100 tane 2x2'lik kareler kesiyorsun siyah. 50'ye 50 beyaz fon kartonuna. Bunlar hakkında bir, bunlarla beraber, bunlar hakkında ne ya? Bunlarla beraber bir kompozisyon oluşturuyorsun. Ben böyle bir şey oluşturdum.
Sonra en sevdiğim mürekkep ödevi. Bu mürekkep ödevini yaparken ben bir video çektim. O videoyu bunun arkasına ekleyeceğim. Benim ödevim bu. Bu olmuştu. Hani şey dediler bana böyle, hocanın sana burada ne anlatmak istediğini diye sorabileceğini düşünerek yap dediler ödevi. Ben de öyle düşünerek yapmıştım. Elimle yaptım bunu. Hani ben dedim ya bak yine gitti ya, of. Ya salla boş ver. Sonraki ödevimiz şeydi. 4 tane A4 boyutundaki fon kartonuna fon ne ya? Kompozisyon yapacaktık. Kompozisyonu da şu şekilde yapıyorsun yine. Bir şeyde, bir kağıtta sadece çapraz çizgiler olacak. Birinde sadece eğik çizgiler olacak. Birinde dik ve yatay çizgiler olacak. Benimkiler böyleydi işte. Diğer <coughs> dördüncüsünde de hepsi bir arada olacak. Ben böyle yapmıştım. Sonra evet, bunlar da böyle. Dur, bunları da koyayım. Sonra diğer ödevimiz bir yaprak eskiziydi. Doğru söyledim. Yaprak eskiziydi. Dediler ki dışarıdan kuru bir yaprak alın. Hazır bahardayız dediler. Sonbahardayız. Dışarıdan aldığınız yaprağın eskizini çizeceksiniz. Ben eskizin de eskizlerini çizdim. Çünkü çizemiyorum yani. Şimdi bu mesela bir tanesiydi. Asla çizememiştim. Olmamıştı. <laughs> Sonra bir tane daha var. Ben bunun gibi bir şey, aynen bunu çizmiştim. Bunu bir de büyük fon kartonuna geçiriyordum. Bu. Onu da göstereceğim şimdi. Ay. Evet bu. Parladı. Ya parlama ya. Bu. Evet. Bir yorum yapmadılar. Yorum yaptıklarını söylerim. Sonra bu yazı işine temel tasarım dersindeki hocalarımız da çok önem veriyorlar. Onlar da bizim standartlara uygun yazı yazmamız gerektiğini söylediler ve bize büyük bir şey verdiler. Büyük demeyeyim de bir paragraf verdiler. Oraya yazı yazacaktık ve bunların şeylerini de söylediler. Yani oranlarını da verdiler. Oranlarını şu an hatırlamıyorum. Videonun altına yazarım.
O da böyle. Bildiğiniz böyle küçük küçük yazdık. Yani küçük küçük demeyeyim de ya zor oluyor böyle ya şey ya hani bilmediğim bir yazı tipi ya. Sonuçta hep biz böyle kendi kafamıza göre yazıyoruz. Burada bir oran var işte. Ve efendim G'nin aşağısındaki kuyruk işte satırın yarısına denk gelecek falan. Hani öyle olunca insan birazcık zorlanıyor. Yoksa mesela şimdi birkaç kere daha yazsam büyük ihtimal alışırım. Sonra diğer verdikleri ödevde yine bu çizgi ödevine benzer bir ödevdi ama bu sefer kalemle yapacaktık ve 6 tane yapacaktık. Onu da göstereyim. <laughs> Bir tane A3 boyutuna, ay şöyle ben çıkmıyorum. <laughs> Bir tane A3 boyutuna, A3 boyutunda kağıda 12 çarpı 12'lik kareler yapacaktık ve o kareleri bu şekilde işte çeşitli çizgi tipleriyle dolduracaktık. Ben bu şekilde doldurdum. Sonraki diğer ödevimiz kalemtıraş eskiziydi. Ya <laughs> böyle bir şey olmuştu. Arkadaşlarım şey dediler, bunu arka tarafı ezilmiş gibi olmuş falan ama yani benim seviyeme göre bence iyiydi. Neyse. Diğer ödevimizde bu kalemtıraş eskizini noktalama yöntemiyle yapacaktık ve bu gerçekten inanılmaz zordu arkadaşlar. Yani yaparken böyle sağ kolum resmen felçli gibi kaldı. Çok zordu gerçekten, böyle nokta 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 yapıyorsun. Bir de normal böyle internette baktığım noktalama yöntemiyle yapılan resimlerde falan hep şey tükenmez kalemle yapıyorlar. Onun böyle mürekkebi dağılıyor ya. Mürekkebi dağıldığı için hani gayet rahat yapıyorlar. Kurşun kalemde dokunduğunda yani böyle bazı kalemlerde neredeyse gözükmüyor bile. O yüzden böyle 8B kalemle falan yaptım. Zor oldu yani. Onu da göstereyim şimdi. Çok konuştum bunun hakkında. Saçma sapan şekilde yazılıyor. Böyleydi. Bence gayet güzel olmuştu. Noktalamayla bence gayet iyi. Öyle yani. Ha bu arada şeylerin de kalemtıraşın da yaptığım eskizini göstereyim. Yani eskizin eskizini yapıyorum çünkü ben yapamıyorum yani. Bunu ay çok yanaştım. Böyle bir şey yapmıştım buna da. Bence gayet idare ederdi. Yani öyle işte. Şu anlık böyle. Ben gayet mutluyum. Gerçekten mesela bir şey fark ettim. Bir süre sonra yaptıkça elim alışıyor. Yani ilk mesela o yaprak eskizini ilk çizimde gerçekten çok çirkindi. O gösterdim ya işte. Sonrakilerde mesela bir sonraki yaptığım gerçekten bana gözüme bir tık daha iyi geldi. Çünkü herhalde insanın eli alışıyor yapa yapa. Yani bir de ben şey de yapmaya başladım. Böyle evde otururken de kendim çizmeye başladım. Ben yani bayağı alıştım.
Bundan sonra alışacağım bence. Yani size bir şey anlatayım. Arkadaşıma işte şey yaptım. Güzel sanatlara hazırlanan bir arkadaşımdı. Esin buradan selam. Ona böyle kanka şu çizgiler var ya. Şu çizgileri düz indiremiyordum. Ya bildiğiniz olmuyordu. Yani böyle baktığınızda sanki şu taraf, yani şu taraf bu tarafa doğru eğikmiş gibi, yani şöyleymiş gibi oluyordu falan. Yapamıyordum. Esin'e artık dedim ki kanka bana Allah aşkına göster bunu, yapamıyorum çünkü. Gösteriyor kız. Görüntülü konuşurken anlatmaya çalıştım. Vallahi yapamadım ya. Çok zorlandım. Ama bunlar engel değil. Yıldıramaz. Yani gerçekten çalışa çalışa oluyor bazı şeyler. Böyle ödevleri yaptıkça falan video çekmeye devam edeceğim. Dediğim gibi bu videonun arkasına şey koyacağım. O mürekkep ödevini yaparken video çekmiştim. Onu koyacağım. Yani belki o şey mürekkebin arkasına da yaptığım ödevlerin fotoğraflarını tek tek sırasıyla koyarım. Olabilir aynen. Herkese örnek olur hem. Tamam. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.